Ben bu dünyaya kazık çakmaya geldim. Bana kitap yazdıran bir cümle, bir ütopya, bir ideal oldu. Bu dünyaya kazık çakmak. Aile yapılanması bizim kültürümüzde bir hayli önem arz eder. Bu önem elbette doğduğumuz andan itibaren çeşitli vasıtalarla aile büyüklerimiz tarafından bizlere aktarılmıştır. Hayattaki en büyük kazanımlarımdan biri aile büyükleriyle birlikte büyümem oldu. Rahmetli dedem sürekli olarak sizlerin de duyduğu kolunda bir altın bilezik olsun sözünü söyler dururdu. Hayatım boyunca tamamıyla bu motto ile yaşadığımı söyleyebilirim. Farklı bilezikler edinebilmek için farklı ortamlar, farklı yapılar, farklı etnik gruplar içerisinde yer aldım. Almalıyız da. Bu yapılar ve ortamlar bizlere bir hayat görüşünün yanı sıra farklı tecrübeleri de getiriyor. Bir ortam içerisine girdiğinizi ve muhabbetin giderek ilerlediğini düşünün. Birlikte çalıştığınız insanların gün geçtikçe kendi tecrübelerini sizlere anlatmaya başladığını göreceksiniz. Bu tecrübeler yeri geldiğinde yaptığı yanlış bir hata, yeri geldiğinde karşılaştığı bir olay, yeri geldiğinde bir insan olabiliyor. Bu olayları dinlerken ilk başta içinizden bana ne ki, neyse ayıp olmasın dinlermiş gibi yapayım diyebilirsiniz. Fakat hayatınızdaki en büyük fırsatları kaybettiğinizi söylemem gerekiyor. Altın bilezik edinebilmek için girdiğiniz bir ortamda, tanıştığınız insanların anlattığı tecrübeler ışığında, karşınızdaki kişinin yaşı kadar tecrübe sizin hanenize yükleniyor. Günümüzde network olarak geçen, klasik tabirle çevre dediğiniz ortam, sizlere sadece bir sosyallik ya da işiniz düştüğünde arayabileceğiniz bir telefon rehberi değil. Tecrübelerinden faydalanabileceğiniz ve bu tecrübeleri idrak ettiğiniz andan itibaren kendi hanenize yazılan kapasite arttırım ağacının köklerini oluşturuyor. Çeşitli başarılı iş insanlarına baktığınız zaman geçmiş hayatında birden çok işle meşgul olduğunu göreceksiniz. Kolunuza taktığınız altın bileziklerin sizlere profesyonel iş hayatınızın neresinde nasıl çıkacağını anlamanız epey bir süre alacaktır. Fakat bu süre sonunda rakiplerinizden, mesai arkadaşlarınızdan onlarca adım önde olduğunuzu anlayacaksınız.
Bugün yaptığınız hiçbir şey boş ve anlamsız değil. Bilinçaltının inanılmaz gücüyle ilgili çeşitli kitaplar ve filmler yapıldı. Umuyorum ki en az birine denk gelmişsinizdir. Senin üç kuşak üstünde yaşayan bir kişinin suda boğulması sonucunda sen su korkusu hissedebiliyorsun. Gen aktarımının ve bilinçaltının yalnızca senin yaşadığın birikimlerden kaynaklı bir depolamaya sahip olmadığını anlıyoruz. Bu minvalde biraz daha derin bir değerlendirme yapacak olursak, bilinçaltı senin bugün yaptığın çalışmaları, konuşmaları, tecrübe paylaşımlarını, iş tecrübelerini, hayat tecrübelerini istemsiz bir şekilde hazneye toplanıyor. Yeri vakti zamanı geldiğinde ise ben bu konuda ne yapacağım sorusunu sorduğun anda yine istemsiz bir şekilde sorunun cevabını karşına çıkarıyor. Senin yapman gereken tek şey kendini çok yönlü geliştirmek oluyor. Hayat meşgalenizde çok yönlü gelişim elbette sizlere bir zaman sorunu oluşturacaktır. Bu zamanı kazanabilmek ve verimli harcayabilmek için önceliklerinizi belirleyebilmeniz gerekiyor. Öncelik sen misin yoksa bir başkası mı? Zamanın akıp giden raksında binlerce ihtimal, binlerce değişken söz konusuyken senin tek yapman gereken kendi özbenliğini ortaya çıkartmak ve zaman kavramını bu çerçevede genişleterek önceliklerini belirlemek. Ben kavramının olmadığı bir ruh, zamanın raksında kaybolmaya muktedirdir. Elbette ki anlattıklarımızla çelişmeden, ben merkezinde insan için toplum mirasını sürdürebilmekte asıl olan mesele. İnsan için toplum. Olaylara tamamıyla farklı bir bakış açısı getireceğiniz an işte bu andır. Vaktiyle çeşitli analitik çözümler yapılmaya çalışılmıştır. Bunlar sanat sanat için, sanat toplum için vesaire. Benim demek istediğim mana ise tam da bu minvalde. İnsan varoluşu gereği bir arada yaşama, neslini devam ettirme gibi arazi sorumluluklarla dünyaya geliyor. Peşini bırakmayan arazi sorumluluklar, insanoğlunda çeşitli refleksleri yanında getiriyor. Tüm bu refleksler insanın cesaretini kırmakla beraber asıl olan varoluşu unutmasına sebep oluyor. İnsan, İslami görüş başta olmak üzere birçok dinde Tanrı'nın istediklerini doğru yanlış çizgisinde yapmakla yükümlüdür. Yine birçok dinde yapmakla yükümlü olduğu görevleri yerine getirip getirmediğine göre sonucu, yani asıl olan varoluşu farklı bir dünya olarak yorumlanır. Teşbihte hata olmasın ama psikolojide çokça yer alan havuç sopa yaklaşımının temel prensibi, doğru ve emredilen kararlar, asıl olan varoluşta cennet, Yanlış ve yasaklanan kararlar cehennem hayatını bizlere sunar. Tıpkı günümüzdeki iş ahlakı ya da hayat kuramları olarak önümüze çıkan temel prensipler gibi. Doğru yaptığın her şeyin bir ödülü, yanlış yaptığın her hareketin bir cezası olacaktır. İnsan varoluşunda bilinçaltının öğretilerini istemsiz olarak kazanır ve uygulamaya başlar. Ve kazandığı reflekslerden kaynaklı çekingenlik ve korku insanın yakasına yapışır. Peki insanoğlunun doğar doğmaz öğrendiği bu korku ve çekingenlik nedir? Söylediği doğru sözlerin karşılığında alacağı tepkiden korkar. Alacağı sorumlulukların bedelini ödemekten çekinir. Tüm söylemlerini, tüm hareketlerini bu korku ve çekingenlik içerisinde gerçekleştirir. Sebebi ise çok açıktır. Sopa, yani ceza. Çekingenliği ve korkuyu kırmış olarak gördüğümüz insanlar, aslına bakılırsa bilinçaltı ile olan mücadelesini kazanmış insanlardır. Zengin insanların çocukları ne yaparlarsa yapsınlar zengin olacaklardır. Çünkü çocukluk, hatta bebeklik yıllarındaki duyumlarının tamamı başarı, kazanç, galibiyet üzerindedir. Fakat fakir insanların çocukları her ne yaparlarsa yapsınlar, başarısızlık ihtimalleri çok daha yüksektir. Çünkü henüz küçük yaştan itibaren başarısızlık, parasızlık, kader algılarıyla yetişmişlerdir. Durum tam olarak bu. Örneğin çocuk yaşlarda bardağı dengede tutma yetisi kazandırılmamış bir kişi, aradan yıllar da geçse bardağı taşırıp dökebiliyor. Geçmişin öğretilerinin dışına çıkabilmek, cesur bir karaktere sahip olmak, korku ve çekingenlikten kurtulabilmek, sen ve senin neslinin bulabileceği bir çözüm değil. Senin mücadelenle başlayan ve senden sonraki kuşakların sürdürdüğü bir galibiyet olabilir ancak. İnsan için toplum algısı tam da bu galibiyetin sonunda geliyor. Yıllarca koluma altın bilezikler takabilmek, farklı etimolojik ve ideolojik görüşteki insanların hayat tecrübelerinden faydalanabilmek, bilinçaltındaki prangalardan kurtulabilmek, istemeden ortaya çıkarttığım insan için toplum algısını oluşturabilmek için mücadele ettim. Kendimi anlattığım her insan bana, "Ee, ne olacak sonunda? Ne iş yapacaksın? Bu işin sonu nereye varacak?" gibi sorular yöneltti durdu.
Sorularında istemsiz olarak haklıydılar çünkü bilinçaltıları henüz karşılaşmadığı bir yapıyla karşı karşıya kaldığında kendini koruma devreleri ortaya çıkıyordu. Elbette ben de ne yaptığımı bilmiyordum. Yıllarca bu soruyu geçiştirecek cevaplar verdim durdum. Bu düşünce yapımın sonunun mutlak bir aydınlığa ulaşacağına kendimi inandırmış ve bu inancı birlikte olduğum insanlara da kabul ettirmiştim. Yani işin aslı her şey için çok geç olmuştu bile. Çoktan bu yola girilmiş, yolun sonunu görmek gerekiyordu. Sorulan soruların sıklaşması üzerine hep cevaplamaktan kaçtığım kaçınılmaz sonla karşılaşma cesaretini edindiğim andan itibaren bir iç tahlil gerekti ve bu iç tahlilin sonunda hep istediğim o cevaba sonunda ulaşmıştım. Ben bu dünyaya kazık çakmaya geldim, dedim ve insan için toplum algısını yazmaya, sizlerle paylaşmaya karar verdim. Nedir bu dünyaya kazık çakmak diyebilirsiniz. Dünyaya kazık çakmak, bütün değer ölçülerini yok saymak. Her doğru her yerde söylenmezse ona doğru denmez yaklaşımına bir somutluk kazandırmak. Toplumun bir ferdi olarak insan için bir şeyler ortaya çıkartmak. Bilinçaltının prangalarından kurtulup, azmin ve çalışmanın sonucunun her zaman başarı olacağını idrak etmek. Biraz daha detaya inelim. Ülkesi ve milleti için güzel işlere imza atabilmek. Aradan günler geçse de bana şu konuda çok yardımınız dokundu, artık farklı düşünüyorum diye söylemler duymak. Aradan aylar geçse de çok teşekkür ederim, İşleriniz sayenizde halloldu denilebilmek. Aradan yıllar da geçse ben sizi hatırlıyorum, sayenizde artık ben şuradayım ve bana söylediğiniz şu sözü asla unutmuyorum diye hatırlanabilmek. Aradan yüzyıllar geçse de bu insan bugünü düşünüp şu işleri gerçekleştirmiş, ne mutlu ona diye adının geçmesi. Bu dünyaya kazık çakmak, bugünün, yarının, yüzyıllar sonrasının vizyonuna sahip olabilmek. Bu dünyaya kazık çakmak, bir Fatih Sultan Mehmet, bir Mustafa Kemal Atatürk, bir Mimar Sinan, bir Aziz Sancar, bir Vecihi Hürkuş olabilmek.
Hedefler ve idealler nasıl olmalı? Türk toplumundaki hegemonyalardan biri ve sıkça karşılaştığımız bir soruyu hatırlatmak isterim sizlere. Büyüyünce ne olacaksın? Bu sorunun sizlerde küçük bir tebessümü yanında getirdiğini biliyorum. Fıtrat değişir sanmayın. Bu soru küçük yaşlardaki kalıbını değiştirse de yıllar sonra farklı yapılarda bizlerin peşini bırakmıyor. Türk toplumunda sıkça rastlanan gündelik yaşantıda el ne der kavramının peşine takıldığınız takdirde vay halinize. Sıkça bahsettiğimiz bilinçaltımızın yansımaları bizlere kararlarımızda özgür olamadığımız yanılgısına sürüklüyor. Bu yanlış yanılgı kararlarımızı şahsi zevk ve hedeflerimize göre değil, toplumun genel geçer algısı neyse ona yönelik şekillendirdi. Yapılan en büyük yanlış işte tam da burada başlıyor. Mesleki tercihlerin en büyük dönüm noktalarından biri olan üniversite tercihlerinde dahi hoşnut olduğumuz ya da zevk aldığımız mesleki tercihlerden, yeri geldiğinde ekonomik nedenlerden, yeri geldiğinde ise başarı puanının azlığı ya da çokluğu sebebiyle vazgeçiyoruz. Bu vazgeçişin ardından eğitim hayatının sonunda köklü bir radikal mesleki değişime gidilmediği takdirde, sonucu otuz yıl boyunca üzerimizde hakim olacak bir karamsarlığı ve keşkeleri yanında getiriyor. Yer yer hoşnut olduğunuz, zevk aldığınız işler toplumun gözünde hakir olarak görünüyor. Yer yer hoşnut olduğunuz iş ya da meslek hayatına eğitim hayatınız izin vermiyor. Tüm bu karamsarlığın karşısında olmak ve hayat mücadelesine devam etmek gerekiyor elbette. Elbette ama nasıl? Hemen aktaralım. Sizlerin de ismini ya da anlatılarını sıkça duyduğunuz Ahmet Şerif İzgören'in hedefleriniz kutup yıldızı gibi olmalıdır. Ulaşamasanız dahi karanlık gecelerde size yol gösterir deyimiyle. Vaktin birinde sınıfta öğretmen kim ne olmak istiyor diye öğrencilerine tek tek sorar. Bir çocuk elini kaldırır ve ben bu ülkenin başbakanı olacağım der. Bu çocuğun adı Mesut Yılmaz'dır. Az önce vermiş olduğum iki örnek anlam bakımından birbiriyle çelişmekte, haklısınız. İlk örnek, hedeflerinizin ulaşılmaz olmasının hayatta tutunacak bir dal bırakması anlamına geldiğini ifade ederken, ikinci örnek hayatta bazı hedeflere ulaşmamız gerektiğini ve kişisel kapasitenizin yalnızca kendinizin farkında olduğunu ortaya koyar.
Bense hedefinizi belirlerken iki unsur üzerine durmanızı tavsiye ediyorum. İlk unsur, hedefin her zaman ulaşılabilir ve somut olması gerekiyor. Örneğin, ben şu şirkette şu pozisyonda çalışmak istiyorum ya da işletmemde bu yıl şu kadar ülkeye ihracat yapmak istiyorum. Ya da tıpkı Ahmet Necdet Sezer gibi ben başbakan olacağım. Bu minvalde hedeflerinizi peşi sıra giden bir silsile yoluyla sıralamanız gerekir. Bu sıralama içerisinde gerçekleştirdiğiniz ve ulaştığınız her hedef sizlere bir hayat motivasyonu ve heyecanı getirecektir. Bu silsileyi hayat planı olarak da adlandırabilirsiniz. Hayat planınız içerisinde birbirine ilişkisel olmasa da ilkesel olarak girift olan hedefler sizleri istemsiz bir şekilde üçgenin tepe noktasına ulaştıracaktır. İkinci unsur hedefleriniz ise kesinlikle ulaşılamaz ve soyut hedefler olmalıdır. Örneğin, dünyada barış ve huzurun kani olmasını sağlayacağım. Çok mu idealist oldu? Şöyle diyelim. Yakın çevremde yoksul ve kimsesiz her çocuğa yardımcı olacağım. Sanırım anlaşılması biraz daha kolay. İkinci unsur hedefleriniz sizleri hayata bağlayacak ve birinci unsurda yaşayabileceğiniz doyumsuzluk hissini kontrol ederek hayatınızı anlamlandıracak, sizlere bir hayat amacı ortaya koyacaktır. Yalnızca birinci unsur hedef belirlediğiniz takdirde hayat amacınız somut kavramlardan oluşacak ve piramidin son basamağına çıktığınızda hayatınızı, yaşamınızı sorgular halde bulacaksınız kendinizi. İşte tam da bu noktada eğer ikinci unsur hedefleriniz varsa, piramidin son basamağında gökyüzüne bakmaya başlayacak ve hemen hemen asla ulaşamayacağınız gökyüzü serüvenine doğru mücadele etmeye devam edeceksiniz. Hayatın akışı ve sürati içinde sizleri diri tutacak olan tek şey, ulaşmak için mücadele edeceğiniz hedefler olacaktır. Kul plan yapar. Elbette ki hedefleriniz hayat amaçlarınız olacaktır. Piramidin basamaklarını çıkarken yeni hedeflerinizi tek tek gerçekleştirirken, elbette zaman zaman rüzgarlar esecek, dengeniz kaybolacak, yer yer sizden üst basamaklardaki insanların sizleri düşürmek mahiyetli attığı tekmeler olacaktır. Elbette ki hayat her zaman sizi kötü yanını da göstermeyecek. Siz o basamakları tırmanın diye destek olacak, elinizi tutacak insanlar karşınıza çıkacaktır ama şu an anlatmak istediğim konu çok farklı.
Diyelim ki hedeflerinizi belirlediniz, bir yol haritası, hayat rotası oluşturdunuz. Kutup yıldızınız dahi var. Planlamanızı oluşturduğunuz ama unuttuğunuz bir şey var. Kul plan yaparken kader gülermiş. Kaderci bir yaklaşım gütmek istemiyorum elbette. Hani şu komedi programlarında sıkça yer verilen kader hocam, kısmet hocam gibi değerlendirmeler elbette yapmayacağım. Hayatın akışına müdahale edememenin acizliğini anlatacağım sizlere. Arkadaşlarınızla bir akşam planı yaptığınızı düşünün. Yemek yiyeceğiniz yeri planladınız. Sonrasında bir yerde çay içeceksiniz. Akşam saati geldiğinde yemek yiyeceğiniz lokantanın kapandığını gördünüz ve bir anda farklı bir yere gittiniz. Lokantanın garsonu hoşgörülü davrandı ve bir anda müdavimi olacağınız farklı bir yer keşfettiniz. Bir yerde çay içerken bir arkadaşınıza denk geldiniz ve bir anda size çalıştığı yerin senin ilgini çekebilecek, çalışabileceğin bir pozisyonda personel aradığını öğrendiniz. Günlük rutin olarak düşündüğünüz bir akşam oturmasında dahi seni neler bekliyor? Asla ama asla tahmin edemiyorsun. Hayat sürprizlerle dolu, yeter ki sen hayat planlamanı hızlı bir şekilde değiştirecek ve yeni planlar ortaya koyacak vizyona sahip ol. Gerisi önemli değil. İşte tam da burada idrak etmiş olman lazım. Hayat, her insanın karşısına sürprizler çıkarıyor. Seni diğer insanlardan önde tutacak olan şey, sürprizlere karşı ortaya koyduğun refleksler oluyor. Bu çerçeveden baktığın zaman hayat çok da vurmuyor şamarını yüzüne, değil mi? Kul elbette plan yapacak, kader de muhakkak bu plana gülecek. Fakat kaderin yüzünü güldürmeyecek olan tek gaye, ikincil hedef olarak adlandırdığımız soyut kavramlar. Oluşturduğun soyut hedefe varmanın ya da başarmanın birçok yolu var ya da hiç başarmayacak da olabilirsin. Önemli olan o yolda olabilmek, değil mi? Önemli olan kaderin soyut hedeflerine karşı yapabileceği çok fazla bir şey olmaması. Al işte, sana hayata tutunacak bir şans daha. Bir akıl hocan var mı? Yıllarca aradım durdum. Eminim ki sen de zaman zaman birazdan anlatacağım insan modelini aradığını biliyorum. İnsan bazen derdini paylaşabileceği, bir şeyler konuşabileceği birini arıyor. Zaman zaman arkadaşlar ya da aile ilişkilerinde bu arayışına çözüm buluyor tabii ama söylemler dar ve belirli konularda olabiliyor.
Aile kuramının içerisindeki kişilere bir konuyu rahatlıkla anlatabilirken bir konuda çekimser olabiliyorsun. Ya da arkadaş çevrende dert ortağı olarak adlandırdığın kişilere karşı ne kadar objektif olabiliyorsun? Muhakkak iki durumda da içine attığın, paylaşmaktan kaçındığın çeşitli konular sürekli var oluyor. Tam da burada bir iç parantez açmak istiyorum. Aile kuramında ya da arkadaş çevrende hiç fark etmez, bir insanın seni kırmaması ya da nereden vurulacağını bilip bilmemesi tamamıyla senin ellerinde. Karşıdaki insana seninle ilgili bilmesini istediğin kadar bilgi verdiğin müddetçe, karşındaki kişinin günü geldiğinde senin nereden vurabileceğini biliyor olacaksın. Bu öğreti, yani insanların senin hakkında ne kadar bilgiye sahip oldukları, ilerleyen yaşantında daha az üzülmene yarayacaktır. Ha bir de, kurşunun nereden geleceğini bildiğin için hazırlık yapma imkanın da olacaktır. Bir iç parantez daha. Kaderinin senin ellerinde olduğunu söylemiştik ama şu kısmı atladık sanırım. Sahil kenarı falcılarını bilirsiniz değil mi? Abe canım veresin elini bakayım falına diyen falcıları. Kaderimizin avucumuzun içinde gizli olduğunu iddia ederler. Felsefi olarak yaklaşmak gerekirse, avucumuzun içindeki kader çizgileri hayatımızla ilgili derin anlamlar barındırır. Çizgilerin uzunluğu ya da kısalığı, yaşımızın, yaşantımızın ölçüsü derler. Bu çizgilerin avucumuzun içinde olmasının sebebi ise, gerektiğinde kaderimizi bilmemesi gerekenlerden saklayabilmekten geçiyormuş. Falcılar fallarını tutturuyor mu yoksa para kazanmanın bir gereği olarak mı görüyorlar bilmiyorum. Bildiğim tek şey haklı oldukları. Kaderini ne kadar gizli tutarsan, gerçekleşme ihtimalini bir o kadar arttırıyorsun. Gerçekleşmesi muhtemel olayları etrafındaki insanlarla paylaştığında, gerçekleşmediğini görmek yalnızca bana has bir olay değildir sanırım. Birçok insan zaman zaman bu hissiyatın içine düşmüştür. Durum tam olarak bu. Kaderini gizli tut, tut ki gizden gelen güç kaderinin gerçekleşmesine olanak tanısın. Bir gün tamamıyla tesadüfen bulunduğum bir iş gezisinde bir sempozyumda bir hocam çıkıp tüm ekibe sordu. Bir akıl hocanız var mı? Ben de sizlere soruyorum.
O güne kadar böyle bir kişiye ihtiyacım olduğunu dahi bilmiyordum. Belki özgüven, belki de küçük bir egonun verdiği cesaretle çalışmaya çalışıyordum. Ama bu çalışmayı bir insanla birlikte değerlendirmek o güne kadar hiç aklıma gelmeyen bir ihtimaldi. Hemen el kaldırıp benim yok dedim. Kesinlikle olmalı diye cevap verdi. Olayları tecrübesiyle değerlendirdiği, senin gittiğin yolları çoktan gidip gelmiş bir insanla istişare yapmak sana artı değer sağlayacaktır dedi. Ve derin bir düşünce aldı beni. Sonrasında ne mi oldu? Yıllarca bir akıl hocası aradım durdum. Kararlarımı, tercihlerimi, yapmam ya da yapmamam gereken fiiliyatları değerlendirmek istediğim, ayda bir kez yanına gittiğim ve yaşadığım olaylarla ilgili fikir alışverişinde bulunduğum bir insana sahip olmak istedim. Ve bu düşünce yaşça benden büyük, tecrübe sahibi ne kadar insan tanıyorsam, onlara bir akıl hocası olarak yaklaşmama sebep oldu. İstemsiz bir şekilde kariyerimle ilgili çeşitli sorular sorduğumu ve bu yolculuğumu yorumlamalarını istediğimi gördüm. Bu istemsiz hareketlerin zaman zaman bir egoist tavır gibi göründüğüne de şahit oldum. Antiparantez olarak, aile büyükleri ya da arkadaşlıklar her zaman önemli istişare mercileri olmuştur ve olacaktır da. Lakin kimse senin gittiğin yolları gitmediyse ne olacak? Yaşıtlarından, çevrenden farklı bir dünya istiyorsan, hiç kimsenin gitmediği ya da gitmeye cesaret edemediği bir yolu tercih ediyorsan ne olacak? Kısaca, sana akıl hocalığı yapacak kimse bulamazsan ne olacak? İşte benim yaşadığım olay da tam böyle bir sonuca dayandı. Yaşıtlarım bir gün sonrası için bile planlama yapmıyorken, anı yaşıyor ve gelecek kaygısını zirvelerde hissediyorken, ya da yaşça büyük tecrübe sahibi insanların benim yaşlarımda korku, baskı gibi çeşitli sebeplerle cesur hareket edememiş olmanın verdiği çaresizlikle, senin cesaretini yorumlama şansına sahip değilken, insan nasıl bir akıl hocası bulabilir ki? Peki, akıl hocasına sahip olmanın verdiği cesaretle tanış olduğun, kimsenin sana akıl hocalığı yapacak cesarete sahip olmadığı ikilemi arasında nasıl bir sonuca varmak gerekiyor? Naçizane, kendi çıkış yolumu paylaşmak isterim. Senin tek akıl hocan sensin. Seni senden daha iyi tanıyan kimse yok. İçine attıklarınla, paylaştıklarınla, düşüncelerinle, mücadelenle, seni senden daha iyi yorumlayabilecek kimse yok. Sen bir başkasından istediğin yorumlama kabiliyetine zaten sahipsin.
Eksikliklerinle, artılarınla, hayat mücadeleni ortaya koyacak olan kişi sensin. Elbette ki karşına çıkan tecrübe sahibi, sana akıl hocalığı yapacak cesarete ve donanıma sahip insanlar olursa, fırsatları değerlendirmekte fayda var. Ama emin olmak gerekiyor. Sana yön verecek olan kişinin senin yaşında en az senin kadar mücadele etmiş olması gerekir. Herkes kendi kaderini yaşıyor ve kendi yolunu çiziyor. Bir başkasının gittiği yollara gitmek ya da kaderini yaşamaya çalışmak yalnızca sonu olmayan bir dipsiz kara delik içinde yolculuğa çıkmak kadar belirsizlik. Görüşmek dileğiyle.